Herkese Gülşehri Medine'den kucak dolusu selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bu hafta sonunda elhamdülillah Ravza'dayız. Hepinize selam göndermek istedim. Bu arada Azerbaycan'daki kardeşlerim hep dua istiyorlar. Sizlere özel Medine'de dualar ettik. Rabbim inşallah sizleri bütün kötülüklerden korusun. Bütün Müslüman alemini kötü insanlardan, düşmanlarımızdan muhafaza etsin. Şöyle Yeşil Kubbe'ye doğru ilerlerken sizlere de selam göndermek istedim. İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Yatsı ezanını bekliyoruz. Arayan, soran, yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Son günlerimizde de Ravza'da geçirmeyi istiyoruz. O yüzden Ravza'ya geldik. Nefes nefese kalsam da gerçekten buranın maneviyatı çok güzel. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Bugün hafta sonu, biliyorsunuz burada cuma, cumartesi hafta sonu. O yüzden bir tık daha kalabalık. Şöyle göstereyim. E, burayı çevirmişler. Tam Yeşil Kubbe'nin oraya çıkamıyoruz, gidemiyoruz yani. Ama buna da şükür en azından gelebiliyoruz, dualarımızı edebiliyoruz. Ravza açıldı ama e, telefondan izin alıyorsunuz, randevu alıyorsunuz. O şekilde girebiliyorsunuz içeriye. Çocuklar yasak. E, onu söyleyeyim. Onun dışında önümüz ay inşallah yurt dışına da açılacak. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime de nasip etsin. Az sonra yatsı ezanı okunacak. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Bizi takip eden herkese de Medine'den selam göndermek istedik. Bu şekilde Ravza'ya ziyaretler açıldı. Ama kontrollü bir şekilde alınıyor. İsterseniz size tam e, Yeşil Kubbe'ye giriş tarafından da çekeceğim az sonra. Bakın sular hala kapalı. Hiçbir şekilde su içemiyorsunuz. E, bugün yine dağıtmamız gereken sularımız ve hurmalarımız vardı. Şimdi yatsı namazıyla birlikte onları da dağıtacağız inşallah. Rabbim kabul etsin diyorum niyetlerimizi. Peygamber Efendimiz'e cennette de komşu eylesin. Bakın burası imamın giriş yaptığı yer. Az sonra gelecek. O yüzden kapıda polisler ve görevliler bekliyor. Şöylesi etrafı da çekeyim. Bu arada arkadaşlar sizlere söylemeyi unuttum. Eşimin halası e, korona testi pozitif çıktı. Sizlerden dua istiyorum, dua bekliyorum. E, normalde hiç evden çıkmıyorlardı ve Arabistan'da çok az var vaka sayısı. Nereden geldi, nasıl geldi bilmiyoruz ama gerçekten e, iki üç gündür bayağı bir üzgün eşim de, e, ailesi de aynı zamanda. O yüzden sizlerden özellikle dua bekliyorum. Türkiye'de de çok fazla yayılmış korona. O yüzden artık herkes bana yazıyor işte Mücellacığım işte erkek kardeşim korona oldu, pozitif çıktı, dua eder misin? İşte annem pozitif çıktı, babam pozitif çıktı diyen çok fazla takipçim oluyor. O yüzden ben de böyle bu şekilde e, YouTube üzerinden hepinizden e, dua istiyorum arkadaşlar. Ve çok dikkatli olun lütfen. E, Arabistan'da çok az vaka sayısı var diyordum ama Eşimin halası da böyle pozitif çıkınca bir tık daha korkmaya başladık artık. E, lütfen sizler de dikkatli olun. Bakın şimdi bu şekilde Ravza'ya girişler yapılıyor. Bu yeşil e, plastik şeylerle çevrili. Şöyle göstereyim. Herkes alınmıyor tabii ki. İzinli olanlar alınıyor. Ve her yerde polisler bekliyor. Hani kafanıza göre ben bir ziyaret yapayım, gireyim diyemiyorsunuz maalesef. E, randevu alınıp o şekilde giriliyor ve belli saatlerde ve sizin için de sadece yarım saat var. Yani mesela on ile on buçuk arası e, girip sonra çıkıyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz çocuk yasaktı. E, Halil'i sokmuyorlardı içeriye. Biz de otoparktan giriyorduk. Ama şimdi serbest oldu. Çocuklar da gelebiliyor maske takma şartıyla. Halil ne kadar da tutmak istemese de yine de mecbur takıyoruz maskesini. Bakın buradaki çocuklar gibi. Burası çevrili, buraya giriş yasak. Sebebini bilmiyorum. Ee, uzun zamandır çevrili, yani yaklaşık bir iki haftadır böyle. Şimdi imamın gelmesini bekliyorlar. Şu yeşil kubbenin olduğu alana tamamen gidemiyoruz yani. Girdiğiniz zaman hemen askerler gelip uyarıyorlar. Şöyle herkes işte oturmuş. Burada oturmak yasak değil ama bu alanda oturmak yasak. Çevrili alanda. Herkes oturmuş yatsı namazını bekliyor şu anda. Normalde Arabistan içi sadece gelebiliyor biliyorsunuz, dışarıdan girişler yasak. E, o yüzden Cidde'den, Mekke'den, Riyad'dan, her yerden hafta sonu gelişler oluyor. Hava nasıl diye sorarsanız saat yedi sekiz gibi serinlemeye başlıyor ama gündüz yine çok sıcak. Arabistan çok sıcak, hiç karı kışı özlemiyor musun diye soranlar vardı. Gerçekten insan Medine'deyken hiçbir şeyi özlemiyor arkadaşlar. Yani hani hep bana diyorsunuz ya, e ne de olsa gurbet, nasıl dayanıyorsun, nasıl sabrediyorsun diye. İnanın her videomda söylüyorum. Yani ne zaman canımız sıkılsa, ne zaman işte dünyalık şeylere dalsak hemen kendimizi Ravza'ya atıyoruz. İnanın burada her şey çok daha güzel oluyor. Hemen görevli gelip uyarıyor. Bu şekilde. Bu alan kapalı bu şekilde, daha fazla giremiyoruz. O yüzden sizlere buradan selam göndermek istedim. Rabbim dünya ahiret bütün sıkıntılarınızı gidersin inşallah.
يلا يا حجية.
يلا أختي وسام.
يا ميدو.
لا.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.